Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün e, Game Maker dersimizde menü yapımını göreceğiz. E, menü yapmak için gereken şeyler: bir arka plan. Arka planı Google'dan buldum, görsellerden. E, başla butonu, çıkış butonu. Şimdilik iki buton yapacağım. İleriki derslerimde option kısmı, işte ayarlar bölümü falan da olacak. Ben hemen burada sprite'larını açtım bunların. Bir de karakter yaptım. Hemen bunların objelerini açalım. Obje karakter. Obje baslat bir. Obje baslat iki. Obje baslat üç. üç mü? Pardon. Aldım başımı gidiyorum. O obje cıkız bir. Obje cıkız çıkış iki. Şimdi bunların sprite'larını seçelim. Başlat. Başlat iki. Çıkış bir. Çıkış iki. Şimdi bir room açalım kendimize, oda. Bu, bu room'un, odanın ismine menü diyelim. Buna da oyun diyelim. Şimdi menümüze gelelim ve background kısmından, bir dakika, background'ı eklemedik. Buradan arka planımızı seçelim, ekleyelim. Ee, buradan background'ı ekleyelim. Evet. Oyunumuza gelelim. Oyuna da bir karakter koyalım. Şimdi karakterin bir kodu yok şimdi. Sadece menüyü göstereceğim çünkü. Object kısmından menümüzü başlatı koyalım. Bir de çıkışı koyalım. Şöyle. Menüyü istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Ben çok sade yapacağım şimdi e, ders için. Başlat birin step eventine. Step eventi değil, bir dakika. Kafam biraz dağınık da. E, left pressed eventine room go to To next diyelim. Çıkış birinde aslında şunların şunları bir işimize yaramayacak zaten. Yanlışlıkla açtım onları. <laughs> Right, left pressed mi demiştik ona? Aynen. Left pressed. Çıkışın left pressed, yani sol tıklama eventine. Şurada e, main iki kısmından game kısmında end game e, yazan e, action'ı seçiyoruz. Yani tıkladığımızda oyunu bitirecek. Şimdi e, deneyelim. Evet. Başlaya tıkladığımızda gördüğünüz gibi oyunumuza geçti. Çıkışa bastığımızda da oyundan çıktı. Ama e, bizim butonlarımıza bir animasyon eklememiz lazım. Daha güzel görünmesi için. Bunun için mouse eventinden mouse enter diyoruz. Mouse enter e, butonun mouse'un butonun üstüne gelmesi şartını e, bize sağlar. Eğer butonun üstüne gelirse sprite index index eşittir e, başla değil de basla yapalım şunu. Basla iki, basla bir, iki diyelim. Başlatın, başlat butonuna mouse'umuz üstüne geldiğinde e, sprite index eşittir basla iki olsun. Eğer hmm, mouse'umuz başlat butonunun üstünden çıkarsa sprite index sprite'ımız tekrar başla bir olsun. Aynı şekilde çıkışa da yapalım bu yaptığımızı. Mouse enter, yani mouse ne gelirse sprite index eşittir çıkış bir iki olsun. Neden olmadı?
Allah Allah. Mouse enter sub sprite index eşittir. Ha, tabi. İngilizce'de i, I yok. Cikis bir, cikis iki diyelim bunlara. Ha. <clears throat> Mouse enter. Evet, şimdi olacaktır. Evet. Böyle küçük hatalarla e, hata verebiliyor Game Maker. Bunlara dikkat etmek lazım. Sprite index tekrar eşittir çıkış bir, tekrar bir olsun dedik. Deneyelim. Bir dahaki dersimde de butonlara ses vermeyi göstereceğim. Evet. Gördüğünüz gibi butonun üstüne geliyoruz. Sprite'ı değişiyor. Tam bizim e, ayarladığımız gibi. Bu buna bastığımda oyuna gelecektir. Evet, bu derslik bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler.